Misin? Nasıl kar, güzel mi?
Evet, güzel.
Biz, bize bak bakalım bir.
Şimdi sen koyuyorsun.
Oo! <laughs> Hadi koş.
Şimdi sen koyuyorsun.
Nisan seni bekliyor, koş oğlum.
Bir tane yapmak
Bakalım Nisan ne yapıyor? Nisan tepelere tırmanmış. Bakın orada.
Evet. Bir tane yaptı benim benim benim.
<laughs> Nisan'ı bulduk sonunda.
Dur yanına git Nisan'ın, yan yana yatın hadi.
Hadi. Ay Nisan neler yapmış ya burada. Yatmış yerlere hep. Nasılsınız çocuklar?
Bana bak.
<laughs>
Kıpkırmızı olmuş yanakların kızım.
Üşüdüler artık. Hadi oradan kayın.
Bunları içeri almak imkansız şu an.
Öyle görünüyor. <laughs>
Hadi Nisan gel anneciğim, kay oradan.
Hadi kay.
Ben kaymıyorum.
Tamam bak Nisan'ı izleyelim nasıl kayıyormuş. Nisan kay bakalım. Nisan yuvarlanacak mı acaba? <laughs> Nisan kardan kız olmuş. Barlas evet yattı. Barlas. Yat bakayım.
Yaktım.
Komple yat.
Yok.
Yatmayacaksın mı? Kalkabilecek mi?
Hadi herkes zıplıyor. Hazır mısınız? Bir, iki, üç, zıpla.
Hadi.
Karlara dökülsün, karlara dök.
Ben de değilim anne. Bekle beni.
Evet seni çekiyorum şu anda. Ne yapacaksın bugün Barlas?
Hatta.
Hadi bakalım nasıl kayacakmış.
Bakalım ayaklarını da koy buraya.
Vay, eli, ellerini de tutmayı unutma. Hazır mısın? Vay Barlas. <laughs> Çok eğlenceli.
Beni takip edersin değil mi?
Evet takip ediyorum seni. <laughs> Yolculuğumuz sona erdi. Hadi gel bakalım şimdi koşalım Nisan'ın yanına. Nisan seni bekliyormuş. Gel bakalım.
Anne yani ayak işlemiş oldu.
Evet kocaman.
Neden nerede?
Barlas'ın ayaklarına bakın siz.
O zaman,
Kocaman ayak izleri var.
o zaman neden nerede?
Deden çok üşümüş, içeriye girmiş. Hadi koş.
Koşamıyorum ki sayada.
Koşarsın. Bak Nisan'a bak. Nisan'a bakın. Nisan uçuyor.
Karlar kızı Nisan.
Bak gel.
Yuvarlanıyorlar. Aman Allah'ım.
İnanamıyorum ya.
Nisan neler yapıyor.
Bakın şimdi.
<laughs> Dikkat edin.
Nisan o tarafa gitme kızım.
Barlas çok hoşlanmıyor yatmaktan. <laughs> Nisan da bıraktı kendini. Ya kartopu oynasanıza. Nisan kalk hadi kartopu oynayın. Kartopu kartopu. <laughs> Bize değil, biz, biz kameramanız.
Aa. Hayır.
Bize yapma. Telefonumuz ıslanır Efe'cim. Evet Nisan.
Bu senin mi?
Nisan. Nisan. Nisan ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Emekliyor, bebekliğine geri dönmüş Nisan. <laughs> Deniz mi zannettin Nisan burayı? Barlas. Hadi. Barlas'a bak, değdirmeden gidiyor. <laughs> Huylu çocuk. Ay. Yok, yüzünü yatma. Vay, bıraktı kendini. Yuvarlan oğlum, yuvarlan yuvarlan. Yuvarlan annem. Şapkan da çok güzelmiş. Pembiş olmuş ya.
Üşüdü.
Üşür evet, içine kar girdi herhalde.
Şöyle yap BarlasEfe.
Çırp çırp çırp.
Gördün mü? İşte böyle.
Nisa bence benim.
Barlas. Barlas'ı bir bakalım yakından. Bir yüzünü göster bakayım. Ay yüzü pembe olmuş bu çocuğun. Üşüdün mü? Ne yapıyorsun? Evet. Poşeti koyarız kayarız, olur mu? O değil. O çuval. Güzel kay, arkadaşların görsün.
Kendi, kendi yasayı.
Tek başına mı? Hayır, sizi de alsın. Efe anneannenin önüne bin oğlum. Ben iteceğim sizi.
Ben korkuyorum ama kokmuşacaktım.
Bir şey olmaz. Anneanne seni tutar.
Nasıl ya?
Anneannesi tutsa itiyorum. Tabii dağa tırmandı anneannesiyle. Şimdi buradan aşağıya inecek. Hadi bakalım.
İki, üç.
<laughs>
Ya beni geçiyor.
Nerede?
Yine istiyorum. Yine istiyorum anneanne.
Ben istemiyorum.
Hadi bay bay yapın bakalım. Öpücük. Bay bay. Devam oynamaya.